Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Haziran ayı boyunca Project Pan bitirme projemizde üç ürün bitirdik ve Temmuz ayı süresince projede kullanmaya devam edeceğimiz ayrıca yeni eklenen ürünler karşınızda. Hemen şimdi şu an bu videoda. Ay! <laughs> Nasıl bir girişti bu kız? Bir nefes nefese kaldım ayol. Ne diyeceğimi şaşırdım. Melatonin toniğimiz projede gıdım gıdım pıdım pıdım piki piki ilerleyerek devam ediyor. Piki piki. Bakın piki piki, yani o kadar piki ilerliyor ki çok istikrarlı. Hep hep aynı oranda azalmış. <laughs> Bu ne kadar uzun sürecek bitmesi ya. Farkında mısınız? Çok pahalı. Çok demeyeyim, pahalı. Ama demek ki parasının hakkını veriyormuş. Çok sevdiğim bir ürün. Biterse mesela tekrar almayı düşüneceğim bir ürün. Ya bunu ya bunun kremini. Kremini kullanmıştım, bitirmiştim. Onu da çok beğendim. Hmm. Sanırım tekrar toniğini almak yerine kremini almayı tercih ederim. Onu daha rahat kullanıyordum gibi hatırladım şu an. Neyse. Buna devam. Yani ne olacak bilmiyoruz ama gece rutinlerinde kullanmaya devam edeceğiz. Artık bu bu sene bitmez gibi ama ömrü doldu. Nasıl bitireceğiz biz bunu? beş kişi kullanması gerek aynı anda. Bakın. Pastel krem allık. kırk bir Dazzling rengi. Çok güzel bir ilerleme var. Tatilde bunu yanımda götürmüştüm. Ve bunu bolca kullandım. Bu ayda kullandım. Kullanmaya da devam edeceğiz, bitireceğiz. Bakın, bakın. Durun. Geçen ayki haline şöyle ekliyorum. Bu şekildeymiş. Şimdi göreceğiz. Ta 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 ta. Patam. Nasıl? Nasıl? Bayağı gitmiş, gördünüz mü? Bunu bitireceğiz. Bu bitiyor. Bu bitecek. Tekrar pastelden, krem allıklardan alacak olursam yine bu rengi alırım. Garanti. Simli bir allık. Sim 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 simler, aydınlıklar, sim sevmeyenler uzak durabilir. Bu ara o kadar far sürmüyorum ki. Hmm, Revolution Maxi Reloaded Big Big Love paletindeki on numaralı rengimiz şuradaki küçük simli ışıltılı renk. Yani bu ay çok az kullandım. Bir önceki aylarda şuraya ekliyorum.
Belki ilerleme olduysa çok az olmuştur. Bilmiyorum ne olacak. Dursun, projede dursun, devam edelim buna. Ay parmaklarım sıkıştı ayol. Bundan biraz sıkıldım artık. Bitsin, kurtulmak istiyorum. Victoria's Secret Coconut Passion. Bu şekilde bir ilerleme. Yine istikrarlı bir ilerleme göstermişiz. Neredeyse ilk kullandığımız ayla aynı oranda kullanmışız. Sıkıldım biraz bundan. Bitirelim. İlerlememize bakarsak bir iki ayı daha var gözüküyor. İki ay daha kullanacağız gözüküyor. Abi bütün yazı bununla mı geçireceğim ben? Sıkıldım. <laughs> Neyse. Bakacağız çaresine. Oo, bunda bayağı bir ilerleme var. Yves Rocher'in bitkisel kök hücre içerikli C vitaminli gündüz ve gece kullanılabilen bakım serumu ben gündüz özellikle kullanıyorum. Gece rutinlerine de ilave edebiliyorum. Tatilde de yanımda götürdüm. Aa! Allah'ım kırılmadı. Resmen fırlattım. Ay durun, elim ayağım tutmuyor. Şuradan şuraya bir kullanmışız. Bu kadar kalmış bebeklerim. Bu ay bu kesin biter, garanti biter. Hatta o çizgiyi çizdikten sonra biraz daha kullandım. Belki şuralarda falan olabiliriz. Biraz ışıktan baktığımda öyle gözüküyor. Ben bu serumu bitirdiğimde The Ordinary markasının C vitamini içerikli bir serumu var. Onu denemek istiyorum. Stoklarda bulursam bir onu sipariş edeceğim. Ama onun haricinde yeniden bir C vitamini içerikli serum kullanacak olursam buna döner. Tekrar bunu alırım. Ama bir The Ordinary'yi deneyeyim. Onu alamazsam gider bunu alırım yine. Ben bunu çok sevdim. Yani cildime yaradı. Güzel oldu. Aslında öyle ağım şağım lekeleri hep açtı diyemem. Bakın küçük küçük çil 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 lekelerim, çillerim bayağı belirginleşmiş bile tatile gittiğimde. Yani güneş lekesi oluyor bunlar. Ama bana alerjik bir reaksiyon yapmadı bu. C vitaminleri bana hep ağır geliyor. Cildimi yakıyor falan, dokunuyor. Çok fazla serum kullanamıyorum. Her serum içeriğini, asitler vesaireler kullanamıyorum. Bu bana hafif, naif, güzel geldi. O yüzden tekrar deneyebilirim dedim. Yeter, bitti ya, söyledim işte. <laughs> Ne uzatıyorsun? Yves Rocher'deki bir alışverişimde hediye verilen Evidence vücut losyonu. Ha, çizdikten sonra gene daha kullanmış mıyım ben bunu? Ya da böyle dik bekledikçe aşağıya inmiş. Bu çizgiden daha bile aşağıdayız. Bu doluydu zaten biliyorsunuz. Bu ay çok az kullandım. Tatilde de yanımda götürmedim. Döndüğümde de kullanmadım. Kullanayım. Hatırlat kendine. Bunu kullanalım. Güzel kokuyor. Evidence'in kokusu işte.
Ha, güzel kokuyor. Krem krem, tatlı krem, çiçeksi krem, tatlış tatlış. Bebişkolarım. Şimdi projede devam eden ürünler bunlar. Bitenlere gelelim. Enzim markasının bu kahveli saç toniğini nihayet bitirdim. Çok mutluyum. Hiç sevmedim. Bir daha asla almayacağım. Saçımı kirletiyor. Bunu sıktıktan sonra mesela tarakla saçımı tararken tarağa tortular geliyor. Elime attığımda tortular geliyor. Sevmedim. Gitti. Bitti. Bir daha da alınmayacak. Üç ürün bitti demiştim ama bu bir ürünün içinde aslında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ürün var. Bu yedi ürünü bitkisel yağları şişede karıştırmıştım. Ve şuraya kadar doluydu. İlk bir böyle kullandık. Sonra bir ay hiç kullanmadık. Sonra bir daha kullandık. Sonra da bitti. Gitti. Çok mutluyum. Tekrar bu şekilde tek tek yağ alıp karıştırmayı düşünmüyorum. Saç için hazır karışım olan yağları kullanmayı düşünüyorum ki elimdekiler de öyle ürünler. Mutlu musunuz? Bununla uzun zamandır birlikteydik. Ayrılıyoruz. Biter bitmez gidip yenisini aldığım bir ürün. Romand markasının N sıfır iki Wine New isimli allığı. Göz kapaklarıma, yanaklarıma, burnumun üstüne, her yerime bunu sürerek çok güzel mankanjlar yaptım ben. Ve bundan hemen bir tane daha aldım. Bebişlerim, bakın tertemiziz. Tertemiz. Hiçbir şey kalmadı. Çok sevdim be seni. Seni çok sevdim. Senden hemen bir tane daha aldım. O bitmeden bile bir tane daha alasım var. Korkuyorum piyasadan çekilecek, kaybolacak diye. Hayatımın allığını buldum çünkü sanki. Gerçekten öyle. Bunlar da bitenler de. Projeye yeni eklenenlere gelelim. Bade Natural markasının Stick güneş kremini ekledim. Ben bunu bu yazın başında kullanmaya başladım. Çokça kullandım. İçinde biraz kalmış. Sonra bir bırakmışım kenarda nedense. Bak çıkmıyor. Şöyle çıkartır mıyız? Çıkmıyor. Neyse. Hmm, görüyor musunuz siz? Şu kadar falan dolu, böyle dolu içi. Ama ah çıktı. Böyle. Bunu bitireceğiz. Çok azıcık kalmış zaten. Bu ay projeye, bunu projeye eklemek de ne bileyim küfür gibi. Eklesen ne olacak, eklemesen ne olacak? Zaten bitecek bu. Ama bayağıdır elim gitmiyordu diye ekledim işte. Bunu bitireceğiz. Seviyorum. Yüzümdeki görüntüsünü, dokusunu, yapısını seviyorum. Sadece tek bir kötü özellik, terletiyor. Evet.
Yoksa canım benim. Bir de kokusu oyun hamuru gibi. Onu da çok seviyorum. Projeye bir yüz kremi ekledim. Lebelage, Label Age ya da markası bir Kore markalarındandı. Trendyol'daki bir yine Kore ürünlerini satan bir satıcıdan, hangisi hatırlamıyorum, almıştım. Şubat ayında açmışım. Hem kullanım ömrü on iki aymış. Daha dolmamış. İyi. Çizdim ben bunu. Şöyle şöyle kıvırdım kıvırdım. Böyle yaptım. Bu çizgideyiz. Bunu bitireceğiz. Umarımlı şeyler. Bu ay biter mi? Ne diyorsunuz? Sizce biz bu ay bunu bitirir miyiz? Bana sanki iki aya sürünür gibi geliyor. Hadi be, bu ay bit- bitmez, bitmez, bitmez. Bir gaza geldim ama bitmez sanki. Biter mi bu ya? Bir sonraki güncellemede bunu nasıl görürüz? Tahmininiz ne acaba? Ah, bu kremi bitirdiğimde tekrar almayı düşünmüyorum. Güzel. Bir nemlendirici fakat öyle işte ince özlüymüş, aydınlatıcı içerikliymiş falan. Çok tabii etkisini görmedim. O yüzden tekrar almam. The Fair markasının üç tane saç serumu var. Üçü de bende var. Üçünü de aynı anda açıp aynı anda kullanmaya başlamışım. Üçünde de belli bir raddeye gelmişim. İşte şuralarda bir yerlerdeyim. Şu an bu işaretlediğim yerde keratin içerikli olan serumu sanırım Türkiye'de ilk ve ben duyduğumda tekti. Keratin serumu kafa derisine uygulanan formülü yapan marka. Güzel cümle kurdum. <laughs> Anladınız. İşte bunu kafa derimize uygulayıp kullanacağız. Bunu bitirdiğimizde elimdeki diğerlerini de projeye ekleyeceğim. Çünkü ilk zaman çok hevesle alıp kullanmışım. Sonra kenarda bırakmışım. Bu arkadaşa abanıyoruz. Bir tane de saç bakım yağını kullandıysak bir maske ekledim. Aslında bu durulanma gerektirmeyen, temiz saçınıza uyguladığınız bir saç bakım kremi gibi bir şeymiş. Ama ben bunu duş öncesi saçıma bol bol sürüp bekletip duşta yıkayarak kullanıyorum. Öyle sevdim. Bilmiyorum. Öyle sevdim. Mix Up markasının Magic Butter on iki tane bitkisel içerik yağ varmış bunda. Nerede? Şöyle çizmişim şurada. Ben bunu Şubat'ta açmışım. Kaç aymış? on iki aymış kullanımı. Aynen, ömrü dolmadan bitirelim. Bu şekilde krem var içinde işte. Hmm, çok yoğun kokuyor.
Burnumu gıdıklayan bir koku. Aa, hapşırasım geldi. O yüzden ben bunu bir daha almam. Bitsin gitsin. Bebişlerim bu kadar. <laughs> Kız! Çok mu hızlı oldu bu video? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bu kadar. Yani Project Pan güncellememiz biraz gecikti. Ben tatile gittim geldim. Sonra Oktay'ın nişanıydı, düğünüydü, vıttırı bıttırı falan derken ne nişanı kız, kınası kınası. Her neyse, vakit bulamamıştım. Videolarımız son hız gelmeye devam ediyor. Ama benim video günlerim iyice şaştı. Cuma'dan Cuma'ya atayım hadi dedim. Günler şaştı ya bebekler. Profile de şey yazdım YouTube'da. Haftada bir video yayında yazdım. Normalde her cuma on altı çift sıfır yayında falan diyordum. Ne olacak halimiz bilmiyoruz, göreceğiz. Bu arada ben bugün günlerden çarşamba. Bu cuma yeni başlayacağım okula tanışma toplantısına gidiyorum. Bana şans dileyin. Hadi bu kadar yeter. Çok sıcak. Çok sıcak. Klimayı açacağım ya da pencereleri. Her neyse. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz. Ha? Ha? Dur. Defterime bakacağım. Shop My Stash Makeup güncellemesi olur muhtemelen, evet. Shop My Stash Makeup'ı bir güncelleriz. Oo, evet, aynen öyle. Bir sonraki videomuz o olur. Hadi bir de şey gelecek. Oo, bir de sırada şey var. Fincan koleksiyonun part üç. Part üç gelecek. Onu bir çekeceğiz. Sonra ojelerle ilgili bir video gelecek. Elimdeki tüm ojeleri göstereceğim. Falan. Bir kişi istemişti bunu. Oje videosu gelsin diye. O yüzden ekledim listeme. Ondan sonra başka ne videosu gelecek? Ne çekelim başka? İstediğiniz bir şey var mı? Aşağılarda yazın. Aşağılarda. Ben sizi orada bekliyor olacağım. Bu kadar yeter bebişlerim. Hadi öptüm. Bye.